Bebeklerin suyun içinde hissetmiş olduğu özgürlük motor gelişimlerine destek oluyor mu? Şöyle, bebekler aslında özel hidroterapi jacuzzilerinde yüzdürülürken daha önceden aslında deneyimledikleri hamilelik süresince anne karnındaki su ile çok benzer. O yüzden bebekler genel olarak su içinde yüzerken, yüzdürülürken inanılmaz güven duygusuyla birlikte yüzerler. Bu da o özgürlük onların motor gelişimlerine ciddi destek olur. Nasıl mı? Kol bacak hareketlerini bağımsızca hareket ettirmeleri, e, anneleriyle göz kontağıyla kurup o sesle, anne sesiyle birlikte yüzmeleri hem onları güven içinde yüzmelerine hem de anne ile bağlantıyla, ebeveyn bağlantısıyla hem anne sesi hem anne kontağı hem anne dokunuşuyla birlikte özgürce hareket etmeleri, daha hızlı hareket etmelerine, daha özgür hareket etmelerine ve suyun direncine karşı bu hareketleri özgürce yaparken motor gelişimlerinin gelişmesine destek olur.